Gayet iyi. Konumuz depresyon.
Evet. Harıl harıl depresyon. Zaten Fatma ile ikimiz depresif insanlarız. Bu sefer başka çünkü hani buradan üzülmemiz gereken olaylar var.
<laughs>
<laughs> Boş depresiflikti.
Ben de vardı sebepler hep ya.
Ee, ya şimdi sebeplerden bahsetmeyeceğiz. Sadece depresyon hakkında konuşacağız.
Yani sigara alacağım.
Nasıl şeyler olduğu hakkında. Benim öncelikle konuşmak istediğim konu şu. Zihinsel meşguliyet. Mesela ben insanlara anlatamıyorum. Telefon açmama olayı, cevap vermeme olayı. Ee, ya da işte hani son bir aydır insanlara karşı o kadar mahcubum ki.
Az önce trip yedim de.
Üzerine ektim, ne hiç cevap vermedim. En sevdiğim insanları ghostladım. Arkadaşlığım bitti bu yüzden. Yaşamayan bilmez. O telefonu eline aldığında böyle kalbin hızlı hızlı atmaya başlıyor ve böyle o telefonu elinden geldiğince çabuk bir şekilde bırakmak istiyorsun.
Fırlatmak ya, böyle direkt bir yere atıp hani şu an beni bırakın, hani gerekirse öldürün ama hani <laughs> o mesaja cevap vermeyeyim.
Şimdi şey, hani ya kötü bir şey söylerse, çıkabilecek durumda değilim evden, ya hani buluşalım derse.
Mesaja selam bu arada.
Ne kadar zor olabilir ki, anladın mı? Bir mesaj atmak, cevap vermek, geri dönmek, aramayı açmak. Ama bazen hani arama geldiğinde telefona, o telefon böyle çalıyor ya, sanki böyle şey çalması gibi, hani böyle siren sesi gibi geliyor o ses bana, böyle ambulans sesi falan gibi geliyor o telefonun çalması bana. Ben şaka yok. Hem de son bir ay kanka.
Kanka son bir senem benim anam sağ olsun.
Evinde, yani bir senedir aile evinde yaşıyorsa en fazla aile evinde böyle on gün falan <laughs> kalmıştı.
Benim eşyalarım yıllardır aile evinde ama annem zorla e, aldığı için tüm eşyalarımı.
Bu arada annesi aslında Fatma'yı çok seviyor ve Fatma'nın iyiliğini istiyor. Sadece biraz fevri bir kadın. Yani aceleci bir kadın. Doğrularını asla değiştiremiyorsun. Özünde gerçekten iyi bir insan.
Babam izler mi ki bunu bir kork.
<laughs> Yok hayır, oralara girme hiç. Bir gün eve geldi annesi, e, kardeşiyle, kız kardeşim vardı değil mi?
Diyeceğim.
He, ben kardeşini sanmıştım kanka.
Kanka kapalı mıydı?
Ve şey hani benle de konuşmamıştı. Hani bana da yani o sırada çok kızgındı, açıktı galiba.
Kapalı mıydı? Kuzenim. Ee, annem tüm eşyalarımı koliledi, nakliye aracına hazırladı. Tüm eşyalarımı Ankara'ya gönderdi bundan üç sene önce. Ben ne yaptım? Kadın sığınma evini aradım.
Bunu yayınlamamalısın bence. Kadın sığınma evi. Kanka sen de çok abartmışsın <laughs> amına koyayım.
Kanka şey çünkü hani başka çarem yoktu ki. Net bir şekilde odadan çıkmayacaksın dediler bana.
Fatma da biraz ama yani şey biraz nasıl desem
Yavaş. Gerekirse merhaba ben Fatma. Ee, insani olarak temel düzeyde yapılan şeyleri ben yapamıyorum. Mesela geçerken hala araba çarpmaması çok büyük bir şans benim <laughs> gibi biri için.
disleksisi var.
Ee, onun dışında konuşurken nasıl ilk başta iletişim kuracağımı bilmiyorum. Ya iş konusunda değil ama gerçekten normal arkadaşlık konusunda çok saçma. Yani bir program verin bana. Çok rahat böyle kurgusunu şeyini ıvır zıvırını yaparım, yollarım.
Yapıyor bu arada.
Ama e, deyin ki şunla de ki işte beş lira vereceğim sana, şunu git al.
Çok zor. Nerede olduğunu hatırladım.
Evet yani böyle arada bir şaşırtabiliyor. Çay demledi bu sabah.
Bugün bu <laughs> bulaşık yıkadım.
Bulaşık yıkadı. Yani normalde şey böyle temizlik, düzen takıntım vardır ama mesela depresyona girince böyle bir anda yerimden kalkmıyorum, kalkamıyorum. Böyle şey hani ye- yemek istiyorsam dışarıdan söylüyorum ve ne kadar getirsin istiyorum. Hani öyle bir depresyon oluyor bende.
Evet.
Darmadağın oldu. Fatma normalde çok şeydir böyle hani umursamaz dağınıklığı bir şeyi ama o kadar rahatsız oldu ki ben bir toplayayım ya falan dedi.
Hiç umursamam. Ama bardaktan <laughs> yürüyemiyordum.
Artık böyle çok şaşırdım yani. Dedim ki gün benim dağınıklığımı Fatma mı toplayacaktı dedim.
<laughs> Adım atıyorum bardak, adım atıyorum bardak ve yürüyemiyorum.
Yani hazırlanıp dışarı çıkabilmek için iki saatim falan gitti. Bir saati sadece düşünmeydi hani düşündüm. Ha çıkmalı mıyım? Ve şey iyi geldi kanka, sağ ol.
Evet. Da bu videoyu bence şöyle izlesinler. Hani yataktasınız ve kalkamıyorsunuz ya. Hani mutfağa gitmek o kadar zor ki ne.
Evet.
O sırada hani tek olmadığınızı anlamak.
Bu video <laughs>
Sürekli bipleyeceğim şeyler koyuyorsun. Üç günde zor çıkarttım ben bu kızı dışarı evden. Üç gündür sadece yatıyor. Bakkala bile hani şöyle.
Fatma'm sağ olsun sigarayı da o aldı.
Uyuşukluğumla bilinirim.
Evet.
Şey böyle aman sigara da içmem hani yatarım.
Bir ara neyi düşündüm evde biliyor musun? Hani benim gerçekten hani kalkacak halim yok. Fatma alır mı? Fatma'ya sorsam mı?
<laughs>
Ya nasıl yapalım falan.
Ya bir engel.
Hani Fatma çok e, sallamaz hiçbir şey dediğim gibi hani verilmeli mi? Fatma'dan bu rica edilmeli mi?
<laughs> Ya beni o kadar tanımıyor ki.
Dediğim gibi biz bu gacıyla iki yıl aynı evde kaldık ve hani bir şey istenmiyordu ki Fatma'dan. Yani şey gibi hani böyle acil ihtiyaç, söylenmesi gereken şeyler.
Bana hiç öyle gelmiyordu da benim gamsızlığımdan herhalde. Ben gayet rahattım.
Evet, eve geliyor, selam vermeden bir anda lap lup odasına giriyor ve şey hani ya onunla iletişim kurmak
Ha yatıp uyuyorum. Hani selam vermek zorunda oldum mesela, bilmiyorum. Merhaba ben eve geldim demek zorunda mıyım?
de ben zaten eve ilk geldiğimde tam bir böyle şey yani kül kedisi. Ev odamdan hiç çıkmıyorum falan. Öyle hani tanıyamadık birbirimizi o süreçte. Ama ben Fatma'nın kafasının gidik olduğunu hep biliyordum.
Ama ya benim kafam gidik bu arada. Ben bunu sakladığım bir şey değil bu benim.
Ya gidik gidik dediysek de yani böyle deli sanılmayalım, sıkıntı çıkarır ama.
Ya şöyle normal insanlar gibi asla olamıyorum. Yani sosyoloji okuduğun için belki şey yapabilirsin.
Ha evet. Yani
Toplum normlarına uymuyorum. Ben bunun farkındayım. Ee,
az önce e, kamerayı bir yere koydu. Bayağı yani oturmaya geldik. Dışarıdayız, insanlar var. Şurada başka insanlar oturuyor. Kameranın karşısında dans etmeye başladı. Şey böyle <laughs> yapmış gibi davranıyorum.
ama mesela bu benim işim ya. Ben çok alışkınım. Yani ben her yerde fotoğraf çekebilirim.
Ya evet. Ya kamera karşısında çok rahat.
Asla utanmam.
Yani kamera karşısında olduğunda sanki evdeymiş gibi davranabiliyor. Şurada cins çocuklar vardı. Üç tane giderken Fatma'ya böyle bakıyorlar.
Ne yapıyor bu der gibi. Ama Fatma o kadar güzel fotoğraflar çıkardı ki.
Umurumda değil. Umurumda değil. Çünkü ben onları bir daha görmeyeceğim. iki üç tane çocuk gelmiş de kafede bana gülüp dalga geçmişler de hani ben gidip ağlayamam.
Ben, ben şeyden kanka, ben şeyden çok korkuyorum. Ben şeyden çok korkuyorum ama hani birisi böyle gizli gizli videonu çekecek, atacak Twitter'a, işte diyecek ki Allah'ın delisi.
Gülerim. <laughs> Tam olarak atsın, tamam mı?
Kanka bu arada gülme, dava et. Bu yani.
Ve dava da ederiz. Ama hani gülerim de. Hani şey, seni uzaktan çekiyor, video tutuyor. Hani senin görebileceğin kadar tutuyor. Bu da bir başarı ve dava edilecek ve her türlü win-win durumu.
Ha. Belki, belki
Ben gamsızlığı bir seviye arttırdım, birkaç seviye, birkaç olaydan sonra. Geçen Velma'ya bir olayları anlattım. <laughs> Velma <laughs> uzun bir süre sonra
evet. Şey, bana başından geçen travmatik şeyleri anlattı ve ben böyle yarım saat boyunca böyleydim.
asla ilgilenmedi ve hani evet travmatik olabilirler bunlar.
Ola, travmatik olabilirler mi? Biraz da Fatma yapmış. Yani hani nasıl desem, e, mesela nasıl açıklayabilirim? A şehrinden B şehrine, şehrine gideceksin. A şehri Fatma, B şehri travmatik vaka.
<laughs>
Tamam mı? Fatma böyle gitmiş A şehrinden B şehrine.
Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bir temel yapı taşlarım benim çok olmadığı için algılayamıyordum başta insanların ne kadar kötü olabileceklerini ve benimkiler tam deccal.
Ha, evet, ondan dolayı. Ya deccaller ya. Buna...
O yüzden mesela şu an o kadar şey değilim. Birinin deccalliğini gördüğüm zaman uzaklaşabiliyorum artık.
Bende de o var artık. Yani o kadar kabullenmiş durumdayım ki insanların kötü olduğunu.
Artık oldu ki. E, kötüler yani. İyilik gelince çok şaşırmıyor musun?
Yani
Bir insan bana neden iyilik yapsın oluyorum.
yok kanka. O kadar değil ama şey hani deccalliklere hiç şaşırmıyorum artık.
Ben o kadarım. Ha.
Şey diyorum, insandır yapar. Ha, ben de melek değilim zaten falan diyorum yani.
O ben de mesela Elif tiyatrosunu vermişti bana fotoğraf çekmek için. Normalde bunlar da böyle büyük bir kaşe olur hani. Çünkü kiralıyorsun oraya kaç saat ve hani güzel bir mekan. Gel çek ya demişti. Ve şey olmuş böyle, nasıl yani, hani bir ücret istemiyorsun ve ben gelip fotoğraf çekebilecek miyim hani orada?
Nasıl ya? <laughs>
Hani sen iyi bir insan, ne çıkarı var ki bu kızın benden falan demiştim.
Nasıl ya? <laughs>
Hani demeye başladı. Beni hiç tanımıyormuş.
Konuşamadım. Yarım saat boyunca karşısında sadece tweet okudum. Hani çok göz göze gelmemek adına.
Peki iki senedir beni tanımadığına pişman oldun mu evde yaşarken?
Evet bu arada tanısaydık daha çok eğlenirdik seninle ya.
Evet, olabilir.
Ben buna gerçekten üzüldüm yani. Bir ara dedim ki ben bu kızı tanımıyormuşum.
Ben de üzüldüm.
Keşke tanısaymışım dedim yani. Benim gözümde nasıl biriydim biliyor musun?
<laughs>
İşte aa, hippie, aklı bir karış havada işte.
Hippie de değilim ki. Sadece evet çok rahatım ama hippie olabilecek kadar insanların duygularını önemsiyorum.
Ha işte hiçbir şey umrunda değil, hiç kimse umrunda değil falan. Öyle kendine takılan bir insan.
Şimdi Velma normal şartlarda kötüyüm dediği zaman yardım istemeyen bir arkadaşım. Net bir şekilde odasına kapanıyor. Ben bu kıza nasıl yardım edebilirim? Şimdi kötüyüm dediği için hani ben ekstradan böyle bakkala gitmekmiş, bulaşık, o kadar şey yapmadım.
Şey, e, yaş, yaş yirmi altı, sonunda insanlara ihtiyacım olduğunu belirtmeye başlayabildim.
<laughs> Bu arada tam da belirtmedi. Dün biz tartıştık. <laughs> Hani Ve gelme istemiyorum dedi bana. Ve şey, telefonun başında şunu düşündüm. Gelme istemiyorum. Şimdi normal şartlarda bir insan dese zaten gitmezsin. Ama hani Velma'yı artık beş senedir tanıdığım için bu Fatma Nur yedi mi oldu?
Yedi sene kanka. Evet.
Bu artık hani ihtiyacı var bana biliyorum net bir şekilde. Ama kendisini kuyusuna kapatıyor ve yeni yeni açılmaya başladı. Dedim ki boş ver, çay içelim yaz. Çay içelim yazdım ve hiçbir şey <laughs> yokmuş gibi oturduk.
<laughs> Oturduk birden çay içmeye başladık.
Yani kız kardeşinle saç baş kavga edersin ve sonra bir şey yokmuş gibi yaparsın ya. Aynı o biçim oturduk sadece.
İki, ya iki gün mü oldu, üç gün mü oldu? Telefonda yazışıyoruz, şey diyorum Fatma'ya, sen de gelme, kimse gelmesin, istemiyorum seni de. Şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz, bilmem ne.
Hiçbir şey yoktu.
E, geldi ve şey yarım saat konuştu benimle.
Evet.
Sonra bütün söylediklerime pişman oldum. Ya hani öyle bir insanım, attığım adım pişmanlık.
<laughs>
Ya hani attığım adım pişmanlık, sürekli insanlara böyle şey, gelme istemiyorum, seni de istemiyorum, sen de git, e, sen de git.
Ve sırada benim ne düşündüğümü düşünememiştin hani. Ve yok benim ne düşündüğümü düşünüp böyle düşünüyordur deyip bu yüzden tartışma çıktı.
Kanka yok. Ben, ben diyorum ya, ben neye sinirlendiysem, babam da, babam da neye sinirlendiysem hepsi benim karakterim.
<laughs> Evet. Ve gerçekten ortada hiçbir şey yoktu. Ben olayın farkında değilim. Ben
Durduk yere delirme deyince de ben yani. Hani ortada
Evet ve böyle yakın arkadaşlarınızın olması bence bir nimet. Mesela kötü biliyorum ve yaptığı şeylerin hani kötü niyetle yapmadığını biliyorum. Hani içsel olarak kötü olduğu için tepki olarak böyle veriyor ve burada yanında olmalı mıyım, olmamalı mıyım? Benim için
işte bende böyle bir anlayış yok. Direkt sen de git, sen de git, seni de engelliyorum, seni de çıkarıyorum.
bende var. Ben çok az insan gerçekten çok yakınımdır ve onlara karşı da hani sonuna kadar savaşırım. <laughs> Depresyon konusunda da mesela şu an yataktasınız diye tahmin ediyorum. Çünkü bu videoyu güllük gülistanlık insanların izleyeceğini sanmıyorum ben.
Evet abi, dep- depresyonlu olanlar izlesin ya.
Ve asla sanmıyorum. Mesela dalga geçmek için bile şuraya kadar gelmezler. Hani ilk cümleye atıp atarlar. Hani şu an on sekizinci dakika kırparsam ne kadar olur bilmiyorum ama hani gelmez ki kimse. Hani dalga geçmek isteyen insanın bu bayıcılıkta bir konuşmaya ihtiyacı da yoktur.
Zaten abi psikoloji, zaten bir şey diyeceğim.
O yüzden artık biz bizeyiz.
Psikolojisi düzgün insan şu konuşmayı ne yapsın?
Ben yataktasınız ve mutfağa gidip su içmekte zorlanıyorsunuz. Ya da iş yerinde tuvalete gittiniz ağladınız. <laughs> Hani bir parkta oturdunuz ve e, sinirli bir şekilde ben bu depresyonla ne yapacağım deyip YouTube'a yazıp hani modern çağdan yardım dilendiğimiz bir yerde falan da olabiliriz. Öyle izlediğinizi düşünüyorum.
Kendisi öyle bu arada, o yüzden. <laughs>
ChatGPT ile konuşuyorum. Ee, kral çok güzel akıllar veriyor. Hani ne kadarını uyguluyorsun?
Bu arada farklı bakış açıları sağlıyor. Bu konuda mutluyum ChatGPT'den.
ChatGPT gerçekten, e, muazzam bir, e, platform ya.
Çok iyi. Şu an yalnız hissediyorum diyorum.
Kanka seni de bir tık ürkütmüyor mu ChatGPT ya?
Kanka ben zaten hayatımı devam edebileceğimi ve mesela bunun on sene sonra olabileceğimi düşünmediğim için hani ChatGPT'nin istediği kadar gelişebilir. Bu benim <laughs> alınmayacak şeklinde bir düşüncem var. Kırpı, ben artık şu an videoları sadece kurgulayacak olarak bakıyorum. Çünkü yaklaşık yirmi dakikalık videoyu altı saatte kurguladım ben. Ve video bitmedi. Daha da kısaltmam lazım.
Yönetmen,
Fotoğrafçıyım.
fotoğrafçı, yönetmen, direktör, e, e, senarist, her şey o.
Director. <laughs> Vallahi Velma'nın enerjisi yetiyor.
Ha yok, sen, senaryo galiba biraz bende. Ha, şey, senaryo.
Onda onda. O olmasa yapmazdım. Vallahi sen olmasan
Ben de <laughs> şey, sen olmasan telefonda kendi kendime konuşur kendim izlerdim onu.
<laughs> değil mi? Asla paylaşma falan yok.
Asla.
Ya
Hiç korkutmuyor. Ha, gra-, o kadar hiç korkutmuyor ki. Yani gramda, yani gram korkmuyorum linçten. Sadece şundan korkuyorum. Ee, yani hani ben çok patavatsız bir insanım. <laughs> Gerçekten patavatsız bir insanım. Yani ağzımdan bir şey çıkar. Bunu nasıl dedim ya falan derim. Hani Fatma da belki oraya dikkat etmez. Ee, yayınlar ve hani göt altına giderim falan. Ondan <laughs> korkuyorum. Yoksa e, e, ikisi de.
göt altına mı göz altına mı?
<laughs>
Eğer ki depresyondaysanız sizin gibi biri var. Hani birileri var. Hani biz yalnız değiliz.
Ya şey, böyle psikolojisi bozuk insanların attığı böyle hani o güzel tweetler var ya işte, e, bir sürü işim varken ben evde yatıyorumdur falan. E, onları görünce şey oluyor ya, tamam ya, her-, herkesin kötü dönemleri oluyor, herkesin psikolojisinin bozulduğu oluyor, işte herkesin evden çıkamadığı oluyor. Ya gel git.
Anksiyetesi olmayan cindir.
Ya gerçekten herkeste bir, bir takım şeyler var. Erkekler biraz gamsız. Ama mesela kadınların çoğunda bu var. Bir şey mi olur, kötü bir şey mi?
Ya mesela biz böyle rahat rahat konuşuyoruz, tamam mı?
Kanka iyi bir şey olur ya.
Ha bu da korkutucu şey, çok korkutur. Bunlar izlenecek ve bilinecek ve insanlar seni tanıyacak. Ben çünkü kamera arkasına çok alışkınım. Hani beni tanımıyorsunuz nasıl olsa deyip hani sokakta dans edebiliyorum. Ama izlendiği zaman yine dans ederim yani.
Ya sen bu arada yine evet.
Ben yine dans ederim. Ben hiç umursamam.
Ee,
Oya var. Ee, bu arada e, şöyle bir tezim var benim. Mesela Oğuz Atay Tutunamayanlar kitabını e, ilk yazıyor ve kafasındaki her şeyi dolduruyor ya böyle. Ee, onu da okuyabilirsiniz. Ya da terapiste gidip sorunlarınıza çözüm de bulabilirsiniz. Ah.
hangisi? Hangi kitabı?
Oğuz Atay'ın Tutunamayanları. Ve ben iki kere falan okudum o kitabı. Ee, ve şöyle bir durum var. Bana iyi gelen şey şu. Ben benim gibi insanların varlığını bilip hani o insanların içindeki buhranları görüp oradan nasıl çıktıklarını gördüğüm zaman daha çok ilham alan bir insanım. Yani Jack'in şarkılarını dinlediğim zaman hani lan evet çocuk bunları yaşamış ama şu an bu noktada.
Bu arada iki üç gündür iki üç gündür C G S yani e, e, <chuckles> rapten başka hiçbir müzik dinlemiyor falan ve ben e, bir tane bu babasıyla alakalı yazdığı bir şarkı var.
Şeklinde yorumlar. Yani terapiye gidip her zaman muazzam olamayacağız. Ne alakası var? Ben, ben rap, ı-ı, ben popçuyum.
Oradan Orhan Gencebay'ın Gönül Yarası, Dil Yarası şarkısına bir atıf yapıyor. Ee, şarkı sözleri değil mi şarkının adı? Ve arkasından da Orhan Gencebay'ı dinlemenizi tavsiye ederim. Yani bu daha çok ama şeyle alakalı hani e...
Kesinlikle. Babasal sorunları olan kızlar için o Belma Aydın'la hiçbir alakası yok.
<laughs> Aynen. Ne, ne diyorlardı?
Eğer babasal sorununuz varsa
Daddy issues'unuz varsa e, mutlaka e, tavsiyemdir. İlk önce Jack şarkı sözleri, sonra da Orhan Gencebay Dil Yarası.
he, dil yarası. Bağırmalı çağırmalı ama şey böyle yıkıldı.
Ama şey dondum böyle.
<laughs> Yani böyle çatır çatır.
Aha, yarım saat boyunca böyleydim.
Ve işte Fatma sen bunları <laughs> Abi benim rap dinlemem
<chuckles> Fatma, Fatma'ya da biraz kızdım. Çünkü hani paso böyle şarkılar dinliyor. Abi yani kötüysen de psikolojin bu kadar kötüyse de abi bu kadar.
işte mesela benim iyileştirmemi sağlayan şey bu. Mesela Jack'in albümünde bazen de hani evet kötü şeyler oldu ama iyi olacağım diyor ya. Ben kötüyken
Peki kanka bu iyileşmiş halin mi?
daha iyi halim ama şu an hayatımın kötü bir dönemindeyim. Ama kesinlikle hani üç sene önceye bakarak düşüncesel olarak daha da geliştiğimi düşünüyorum. Ha bir halt mıyım? Değilim. Hani o
Estağfurullah ya. Sen bir haltsın yani.
bir, bir halt olabilirim. <laughs> Yani o kadar olabilirim. Şey değil.
Ya öyle değil yani kanki bir beş on halt varsındır ya.
Hümanistliği ya da şeyliği çözmedim. Kaç, kaç levelimdir? <laughs> Yani.
<chuckles> on üzerinden mi?
Hı hı.
Kanka altı yedi varsın çok rahat ya.
altı yedi varsa
Bir mesaj geldi yani soru işareti, bir cevap vermeyecek misin? Veremem ki.
ben bir saat sonra mı bile bilmiyorum. Mesela yazıyorlar ya hani boşsan kahve içelim. Diyorum ki şu an okey gibiyim ama ben bir saat sonra nasıl olacağım?
Benim bir saat sonra dünyanın en mutlu insanı da olabilirim. Ee, bir saat sonra hani e, kara kara ölümü de düşünebilirim yani. Bu arada şey intihar güzellemesi yapmaya çok korkuyorum.
Tartışma sebebimizi anlatayım.
Şöyle ben hayatı çok seviyorum ve herkesin bir noktada hayatının güzelleşeceğini biliyorum, inanıyorum.
Evet.
Özellikle hani böyle insanlardan intikam adına yapılmış intiharın özellikle hani çok büyük bir aptallık olduğunu düşünüyorum.
İnsanlara göstermek için intihar edilmez bence.
E, aşkla, bir aşkla kafayı sıyırıp e, işte beni buralara getirdin intiharı var ya, böyle bir olgu da var. İntihar ettiğinizde üzülen tek kişi, bağrı hep yanacak olan tek kişi sonunda anneniz, babanız, kardeşiniz. Hani onu karıştırma.
Babana ne diyorlar?
Benim babamdan değil, onların babalarından bahsediyorum.
<laughs> Şey, ölmeyelim diye açtık da bu yayını. Hani şu an şöyle bir durumdayız. Hayatımız hani normal şartlarda şöyle gider ya.
Be- Benimki şöyle bir şekilde düzeldi.
Benimki böyle <laughs> gidiyor. Evet, onunki bir ara çok iyiydi.
Şöyle bir şekilde düzeldi. Sonra böyle <laughs> oldu. Ama ben buradan yine buraya çıkacağına e, gönülden inanıyorum.
Ya şöyle de bir şey var. Mesela şu an hepimiz depresyon sürecindeyiz, izliyorsanız büyük ihtimal. Bir hafta sonra, bir ay sonra ya da bir sene sonra olduğum karakterde sokakta yürürken birden o, o an geliyor yani.
Evet.
İstediğin kadar kötü ol. Kötülük de sonsuza kadar sürmüyor.
Aa evet. Bu arada ben bunu konuşmak istiyorum. Bunun ben de kendimde olduğunu düşünüyordum, biliyor musun?
Ben <laughs>
Böyle şey hani yolda hiçbir şey yok. Kulaklık takmışım ve yürüyorum. Böyle müziğin çok güzel bir yerinde böyle yüzüme çok güzel bir esinti geliyor. Böyle saçlarım uçuşuyor.
yaşamak işte bu diyorsun. Sus artık, sus. Her yeri keseceğim artık, sus. Çok kötü bir dönemde cenin pozisyonunda yatakta ağlayabilirsiniz. Ama ve lakin gerçekten bir ay, iki ay sonra ne olursa olsun sokakta o hani yeşilliği görmek ya da kar yağıyorsa karı hissetmek, güneşi görmek, yağmuru hissetmek gerçekten çok farklı ve bunun geleceğini bildiğimiz için de aslında biz hani bir yerde ya yapmak zorundayız.
Ama ve lakin.
Hani üzüntümüzü de belli seviyede yaşamak. Üzüntü de yaşanıyor. Onda şey değil, hani üzülmek de zorundayız ama üzüntü de sonsuza kadar sürmüyor.
Evet.
Mutluluk da sonsuza kadar sürmüyor ve yaşam birazcık daha şöyle giden bir şey. Sadece birkaç travmamız sağ olsun bizde bir tık daha keskinleşti. Evet, ondan ötürü birazcık daha kafayı yedik.
Ya böyle kafayı yedik, kafamız gidik falan diyoruz yani bunları ciddiye alırlar. Hani ismimiz sonra bu kalır. Ben bundan da korkuyorum.
Yani ee...
Ee, kafası zehir gibi çalışıyor. Tam bir zehir. Ben de hayatımda kendim kadar ya hayat dolu, e, zekalı birini daha tanımadım.
Einstein de öyle. Yapabiliyorsun.
Öyle gidik midik konuşuyoruz. Kimse de hani bok atmasın.
Ya şey konusunda gittik. İnsan ilişkileri konusunda ben çok kendimi şey yapamayacağım.
Heh, evet, insan ilişkileri konusunda gidik. Ama hani e, siz de çok umurumuzda değilsiniz, anladın mı?
Ama yetenek olarak yetenek.
İnsanlar da öyle çok da umurumda değil yani.
Ya yatakta cenin pozisyonunda yatıyorsanız benim umurumdasınız. Yoksa değilsiniz.
Ha evet, öyle umurumdasınız.
Hani böyle küçük riyakarlıkları uğruna hani küçük hesaplar yapan insanlar asla umurumuzda değil. <laughs> Aramayın kardeşim. Öyle, e, iş yeri de değil sadece. Sıra bek...
İş yeri mobbingine girersek. Hı.
Sen girmiyorsun. Sen tekrar çalışacaksın.
<laughs>
Ben anlatabilirim. Ben işsizim. Böyle saçma bir şeyden dolayı öne çıkması şey vardır ya hani. Mesela bunu yaptığında ne oldu? Diyorsunuz ki hani bu, bunların arasında ben ne yapıyorum? Ben de İstanbul'dayken şöyle bir an yaşandı. Bir setteyim. Ee, isim vermeden hani ben burada ne arıyorum demiştim. Çünkü insanların arkasından konuştuklarını hepsi farklı farklı şekilde birbirlerinin arkasında. Mesela hep olmak istediğim yer benim klip setleriydi. Çünkü bu işi çok seviyorum ve yapmak istiyorum. Ama benim burada ne işim var dedirtmişti bana.
Ait olduğumuz yeri bulmadığımız için de olabilir. Bilmiyorum. Ben de bulamadım hani. Size şey iş.
Ya nereye aidim ki ben bir bilsem.
Bir bilsem ben ama olur. Çünkü ait hissettiğim çok fazla set de oldu. Hani Ankara'ya gitmeden önce. Ben zaten bunu kaldıramıyorum. Benim bünyemde ben sizden değilim ya. Yarışmayacağım sizinle falan oldum ben. Hani yarışırsam çünkü kendi karakterimi kaybedecektim.
Kanka iş kötü olmak gerekiyor.
Başarılı olmak için
Kötü olmak gerekiyor. Çok korkunç ama gerçekten kötü olmak gerek.
çok çalışmak da gerekiyor.
Yani çok yeterli çalışıp kötü olmak gerekiyor.
Anksiyeteniz varsa ve hani yok abi ben bunu kaldıramayacağım diyorsanız eşek gibi çalışıp kendi yolunuzu çizmek zorundasınız. Ki şu an yaptığımız şey de birazcık o bence. Diyorum.
Ben de Fatma da hayatımızın her döneminde o kadar yoğunduk ki. Bu arada bu yedi senelik arkadaşlıktan birbirimizi daha yeni tanıyor oluşumuzun sebebini söyleyeyim.
Evet.
Çünkü bu ara ikimiz de işsiziz. Fatma ve ben hep yoğunduk. Ben hem okudum hem çalıştım.
Ben de.
Fatma da aynı şekilde. Ve şey böyle sadece uyurken gece denk gelebiliyoruz evin içinde. Onda da şey hani yemek ve temizlik umursamazlığın, yani gamsızlığın. Yani e, e,
Aslında o kadar da gamsız değilim. Sana hiçbir şey söylemiyorum.
ya ben ona kızıyordum. O da benim ona çok müdahale etmeme kızıyordu.
Evet. Ben
Ya biraz anne kız gibi olmuştuk.
bir de mesela ben odama geçip yok olmak isterim. Yok ya ben çok umursadığım şeyler değil.
Evet.
Hani mutfak dağınıkmış.
Ya benim asıl umursadığım, asıl kızdığım gamsızlık boyutuydu. Onu da yani artık
Artık şey değilim ya.
ya ben e, Fatma Fatma beni nasıl e, git gelme istemem mimle beni kabul ettiyse eğer, ben de Fatma'yı bu gamsızlığıyla kabul ettim.
Önemli bir şey olunca gamsız değilim.
Acaba bu yaptığım şeyden ne düşünür? Yani bunu daha önce de söyledim. Öyle bir şeyleri yok.
Ve gerçekten hani hayatın sillesini yedikten sonra bence önceden çok önem veriyordum böyle şeylere. Hatırla ilk tanıştığımızda.
Evet, ilk tanıştığımızda Fatma böyle melek gibi bir kızdı yani.
İlk tanıştığımızda inanılmaz önem veriyordum.
O kadar duyarlıydı ki.
Çok önem veriyordum ya. Bir şey mi oldu?
O kadar.
Hani aç mısın, tok musun bilmem ne.
Ha evet, gelirdi mesela kapımı çalardı. İşte ben yemek yaptım, işte ben kahve yaptım, işte ben çay yaptım.
Kanka öyle değil.
Çok hoşuma gidiyordu ya sonra.
Bilerek iyiliğimi kesmedim. İhtiyaç olduğu halde iyilik yapmaya çalıştım. Hani biri bana Fatma Nur şu an sana ihtiyacım var derse ben onun sonuna kadar ihtiyaç öğreteceğiz ona.
Ben işte bende de öyle bir şey yok. Ben sana demem. Ben işte bende de şu var.
Gelme diyorsan ihtiyacım vardır mesela.
Ya evet, gelme diyorsam e, araya gelin.
<laughs> Okey. <laughs> Gelmeyin.
<laughs> Senden nefret ediyorum diyorsam eğer büyük ihtimalle seni çok seviyorumdur ve hani sana kızdığım için bu kadar kötüyüm.
Hani sevmiyorumdur.
Ama ben kan kusuyorum kanka.
Denk geliyorsak direkt yüzüne söylerim.
Ya şeye dönüşüyorum ben. Ya Kahhar, ya Mehmet falan ona dönüş.
Ve hani gerçekten birinin bir şey benim umurumda olmuyor. Çünkü abi gelip geçiyorlar ya.
Ekmeğimi mi veriyor, suyumu mu veriyor? Ben direkt söylerim.
Şey, e, mükemmel motivasyon cümleleri. Ekmeğimi mi veriyor, suyumu mu veriyor, canımı mı alacak?
Ya öldürecek mi beni orada, anladın mı?
<laughs>
Hani ha şeyi düşünürüm bu arada. Bu kadar kötü olmaya gerek var mıyı da düşünürüm. Ama kötü olmadan just niyetimi söylüyorum ve karşıdaki belli bir olgunluktaysa bunu anlar ve benimle muhatap olmaz. Herkes herkes anlaşacak diye de bir şey yok. Ben deliyim. Benimle anlaşabilmesi için zaten insanın hani
Çok zor benimle anlaşabilmesi bir insanın.
Evet. Manitası olmasın ya. Ben çoğu insanı gerçekten bu arada eğer beni tanıdıysanız birini sevmiyorsam hani gereksiz bir ortamda benimle çok fazla muhatap olup konuşuyorsa ben direkt derim ki kardeş hani biz anlaşamayacağız ya boş ver hani birbirimizin varlığıyla beynimizi düşünmeyelim derim ve ben onu gerçekten düşünmem. <laughs> Hani karşıdaki insan düşünüyor olabilir hani. Ben düşünmem. Canlı yayınla mı açsak bu arada iyi olur.
Hı, olur. Biraz da canlı yayın açalım.
Canlı yayın açalım.